Strasbourg'un Esplanade bölgesinde bulunan ve bir Türk girişimcinin sahibi olduğu La Petite Gourmandise isimli restoran bölgenin en gözde mekanlarından biri. La Petite Gourmandise adlı restoranı Tokatlı bir Türk girişimci Ahmet Şimşek ailesiyle birlikte işletiyor. Fransa'ya 1986 yılında gelen Ahmet Şimşek, 2010 yılının Ocak ayında açtığı La Petite Gourmandise'de doğal ürünler sunuyor ve genellikle elit kesimden müşterilere hitap ediyor.
Müşterilerimiz genellikle öğrenciler, lokantamız içkisizdir. Bütün donmuş malzeme kesinlikle kullanmayız. Müşterinin isteğine göre yemek yapıyoruz. Buraya gelen müşterilerin hepsi saygın müşterileri. Öğlenleri yer bulmak imkansız. Buraya gelecek müşterilerin önceden yer rezervasyon yaptırmaları lazım.
Doğal yiyecekleri seven Fransızların La Petite Gourmandise'de en sevdiği yemekse gözleme.
Közleme burada çok tutuldu. Közleme yiyorlar. Yaklaşık 20 çeşit pizza yapıyoruz. Lahmacun yapıyoruz. Pide, sıcak sandviç yapıyoruz. Yaş pastalar, kuru pastaları.
Fransızların da ilgisini çekiyor gibi.
Evet, Fransızlar natürel yiyecek arıyor, biyolojik yiyecek arıyorlar artık. Yani Fransızlar donmuş yiyeceklerden usanmışlar. Fast food şeylerden usanmışlar. Aslında burada bizim Türk mutfağı çok büyük. Binlerce çeşit yemek var ama hiç kimse yapmıyor. Herkes döner kebap yapıyor.
La Petite Gourmandise'in kahvaltılarındaysa neredeyse sadece kuş sütü eksik ve fiyatı da çok uygun.
Burada hem Fransız kahvaltısı var hem Türk kahvaltısı var. 5 yıldız otellerin verdiği kahvaltıyı burada veriyoruz. Türk kahvaltısında tam 25 çeşit malzeme veriyoruz müşteriye. Hepsi 7.90'ı. Baldan tut, pastırmadan yumurta, beyaz peynir, kaşar peynir, domates, salatalık, zeytin, melemen, portakal suyu,
A'dan Z'ye.
çay, hepsi bunların içinde 7.90'ı.
Benim burada garsonluk görevim var. Burada masaları tutuyorum, bulaşık yıkıyorum, dolabı dolduruyorum, komodları alıyorum. Anneme babama yardım ediyorum.
Evet.
Zaten hep yardım etmek lazım baba annesine. Yani bütün günlerim burada geçiyor diyebilirim.
La Petite Gourmandise'in spesyal lezzetlerinden biri de somonlu pizza.
Hamurumuzu kendimiz yoğuruyoruz.
Evet.
Tabii makine değil, elimizde. Şu anda somonlu pizza yapıyoruz. Mantarlarımız, biberlerimiz günlük. Müşteriye göre, isteğe göre yapıyoruz her şeyimizi.
Evet, somon isimli balıklı pizzamız da hazır. Ben hemen tadacağım ve tadı nasılmış size ben aktaracağım. Lezzetli, çok lezzetli. Mutlaka tavsiye ederim.